Merhaba arkadaşlar, Polat Alçay bir Türk videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Granny Games iki bin on dokuz oynuyoruz. Hemen başlayalım.
It's running.
Evet abicim, ilk önce hangisine başlıyoruz? Bunlardan bir tanesini basıyoruz galiba. Birinciye bir başlayalım hele. Hiç oynamadım ha. He, atacak yazıyor. Bu yer sanki bana tanıdık geldi ya. Tamam. Hmm. Home. Niye çıktık ya? Pardon, yanlışlıkla çıktık biz. İkinciye bir devam edelim. Tamam. Bu mekan hast bu hastane var ya, sanki bize tanıdık gelmedi mi? Hakikaten de bize çok tanıdık geldi ha. Merhaba. Kimse var mı? Merhaba. Oğlum bizden başka kim var? Oraya bizden ise gitmeyelim. Arkana bakma. Kesin arkamda biri vardır. Arkamda, arkamda Granny. Bu bizim Granny. Bir ses geliyor. Bu devamı sizden tam beş bin like istiyorum. Aynı mevzu. İstediğiniz farklı like atabilirsiniz diyeceğim ben. Orası size kaldı, kafanıza göre şey yapabilirsiniz. Ama beğenmeyi de unutmayın. Biz en iyisi burada böyle bir bekleyelim, tamam mı? Bir ateş edelim, bir ses gelir. Ateş edersek. Oynadığımız bazı korku oyunlarda silah falan yoktu değil mi? Hep böyle. <clears throat> Ama maşallah var. Hastane burası. Hmm.
Hayret. Benim tanıdığım bir canavar daha gelirdi buraya. Sesler geliyor. Başka bir yere geçmiş olamaz mıyız? O ne? Bacık. Bu nedir? Sıvı silah yok. Bu şey sıkıntı oluyor ha. O ne? Mezuniyet Granny gelmesi gerekiyor. Bizim amacımız her yere bakmak. Bunu anahtarlı ama biz ikinci bölümdeyiz. Bir birinci bir bölümü bir tamamlayalım. Birinci bölümde çok geliyordu değil mi? Tamam. Tüh! Bir. Tekrar canlanır. Bu işin bu için işin yani şakası yok. Yani yahu arkadaşlar, abi bu mekan bize tanıdık geldi ya. Hakikaten ha. Bu hangi oyundaydı ya? Hangi oyundaydı? Hangi oyun?
Mermimiz bir tane var değil mi? Ama ama kırk üç. Bizim ayak sesi var ama bu yaratığın düşmanların niye ayak sesi yok? Onu anlamadım gitti. Öylesi. Niye ses yok? Niye? Bir ses attığımızda gider değil mi? Gider sence? Bir gider. Bu iş canımız sıkmaya çok başladı. Dur. Bir düşman öldürdük. Bir düşman öldürdük. Bak Granny burada. Nasıl Granny ya? Bunlar ne? He pardon, yanlış yere girdik. Bunlar farklı türlü oyunlar. Aa, bak. Yani ben şimdi ne anladım bu işten. Ama mekan bize çok tanıdık geldi. Bana bir yorumlara bir yazın hangi oyun olduğunu. Evet abicim, daha fazlasını görmek istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ve bir sıradaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Running. It's running.